Gazze'ye yine füzelerle saldırı düzenledi.
Bolu İHH, İsrail'in yakın zamanda sivillere yönelik gerçekleştirdiği saldırıları protesto etmek amacıyla basın açıklaması düzenledi.
Hayatını kaybeden Filistinliler.
İsrail, Gazze'ye yönelik saldırılarını son günlerde daha da artırdı. Kadın, çocuk, yaşlı ayrımı gözetmeksizin sürdürülen İsrail saldırılarında aralarında çocukların da bulunduğu onlarca Filistinli şehit oldu, onlarca Filistinli ise yaralandı. Bolu İHH organizasyonunda bir araya gelen sivil toplum kuruluşu üyeleri Gazze'de 21 kişinin hayatını kaybettiği saldırıları gerçekleştiren İsrail'i protesto etti. İHH adına açıklamayı İHH Bolu Arama Kurtarma Başkanı Mehmet Akyüz yaptı.
Bu saldırıların sonucunda çoğunluğu çocuklar ve kadınlar olmak üzere 13 Filistinli kardeşimiz şehit oldu. Hayatını kaybeden Filistinliler ablukadan dolayı hayatları boyunca bu işgale maruz kaldılar. Kudüs ve Gazze Müslümanlar olarak kırmızı çizgimizdir. Dünyadaki tüm insan hakları ve insani yardım çalışması yapan kurumlarına buradan sesleniyoruz. Ey insani yardım ve insan hakları kurumları! En iyi insani yardım zalimlerin zulmüne engel olmaktır.
Akyüz, İsrail'in saldırılarıyla Gazze duyarlılığını azaltmak istediğini belirterek yapılan zulme sessiz kalınmaması gerektiğini söyledi.
Bizi ölümlere alıştırmaya çalışıyor. Eğer ölen sayısı az ise kimse sesini çıkartmayacak mı? Buradan tüm Müslümanlara sesleniyoruz. İstanbul'un savunması Gazze'den geçer. İsrail'in masumlara yönelik tehditlerine cevap vermeye lütfen devam edelim. İsrail'in saldırıları Gazze'de hayatı artık durma noktasına getirmiştir. İşsizlik %60, fakirlik %90'a yaklaşmış durumda. Yüz binlerce insan son yıllardaki saldırılar neticesinde evinden oldu ve akrabalarının yanında yaşıyor. Nüfusun yarısına yakını 18 yaşın altında, bunlardan 300 bin çocuk ya bir yakını ya annesi ya da babası vefat etmiş, öldürülmüş ve psikolojik travma yaşıyor. Halkın %80'i yurt dışından gelen yardımlarla yaşıyor. Günde en fazla 8 saat elektrik veriliyor. Bazen hiç verilmiyor ve bazen de günde 1 saat kadar verilebiliyor. Çocuklar gözlerini dünyaya açar açmaz işgalle karşı karşıya kalıyor.
Bu duruma lütfen sessiz kalmayalım.
Mehmet Akyüz açıklamasının sonunda kanaat önderleri, sivil toplum kuruluşları, İslam liderleri ve vicdan sahiplerine birlik çağrısı yaptı.
Bu hafta yine Nekbe'nin yıl dönümü. Görüyoruz ki Nekbe geçmişte kalmadı. Filistinliler Nekbe'yi ve Nekbe'nin şartlarını her gün maalesef yaşamaya devam ediyor. Her gün evlerinden uzaklaştırılmak isteniyor. Her gün mabetlerine saldırı düzenleniyor. Nekbe'ye karşı çıkmalıyız. İsrail'in etnik temizlik ve soykırımına politikalarına artık dur demeliyiz. Değerli kardeşlerim, Nekbe devam ettiği gibi Mavi Marmara ruhu da işte burada yine devam ediyor. Hem de artarak devam ediyor. Bu ruhun yetiştirdiği gençlik bugün artık meydanlarda. Buradan kanaat önderleri, sivil toplum kuruluşları, İslam liderleri, vicdan sahiplerine bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Bir araya gelin ve İsrail'in planlarını hep birlikte bozalım. Haydi seferber olalım, teyakkuzda olalım, meydanlara inelim, hep beraber İsrail'e unutamayacağı bir ders verelim.
Yapılan dua sonrası basın açıklaması sona erdi.